Şaşırtıcı bir gelişme olarak Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'ya tüm askeri yardımlarını askıya aldı. Bu hamle uluslararası koridorlarda büyük bir şok etkisi yarattı. Ancak Ukrayna en karanlık saatlerini yaşarken beklenmedik bir kurtarıcı devreye giriyor. Bir zamanlar tarafsızlığıyla gurur duyan Finlandiya, şimdi en büyük askeri yardım paketini gönderiyor. Peki Amerika Birleşik Devletleri geri çekilirken Finlandiya neden harekete geçti? Ve bu devasa yardım paketinin içinde gerçekten ne var? Hadi derinlemesine inceleyelim. Birinci A B D'nin çekilmesi, tehlikeli bir kumar ani karar, Başkan Donald Trump ile Ukrayna Cumhurbaşkanı Volodymyr Zelenski arasındaki yirmi sekiz Şubat iki bin yirmi beş tarihli Oval Ofis toplantısının ardından geldi. Yükselen sesler ve karşılanmayan anlaşmalarla işaretlenen bu çatışma, A B D'nin daha önce Ukrayna için ayırdığı bir milyar dolardan fazla silah ve mühimmatın durdurulmasıyla sonuçlandı. Hatta Ukrayna'nın Rus saldırılarını engellemesine yardımcı olan istihbarat paylaşımı bile bir gecede kesildi. Ukrayna bir zamanlar silahlarının neredeyse yüzde otuzunu Amerika'ya bağımlıydı. Şimdi savunma hatlarındaki büyük boşlukları kapatmak için acil duruma zorlandı. A B D'nin askıya almasının üzerinden birkaç gün geçmeden Rus güçleri saldırılarını artırdı. yirmi Şubat iki bin yirmi beşte Rusya, Kiev'e son birkaç ayın en güçlü füze saldırısını düzenledi ve enerji santralleri, askeri depolar ve sivil altyapıyı hedef aldı. Ukrayna Genelkurmay Başkanlığı'na göre ülkenin hava savunma füzelerinin yüzde kırkından fazlası artan Rus saldırılarının yalnızca iki haftasında tükendi. Mart iki bin yirmi beşte yeni bir Rus saldırısı Donetsk ve Luhansk'ta patlak verdi ve Ukrayna'nın mühimmat eksikliklerinden faydalandı. Savaş Araştırmaları Enstitüsü'nden gelen raporlar, A B D'nin çekilmesinden bu yana Doğu Ukrayna'daki Rus toprak kazanımlarının yüzde yirmi beş arttığını doğruladı. Nisan iki bin yirmi beşte Rus birlikleri bir yıldan fazla bir süre sonra Kharkiv Oblast'ına girdi ve Ukrayna'nın tedarik hatlarını kesme tehdidinde bulundu. Azalan A B D desteğiyle Ukrayna'nın karşı saldırısı durakladı. Kiev'deki elektrik kesintileri günde on altı saate kadar uzandı. Bakhmut gibi cephe şehirlerinde yerel hastaneler tıbbi malzemeleri tükendi. Doktorları en zor durumlarla karşı karşıya bıraktı. Biden yönetimi bunu stratejik bir yeniden değerlendirme olarak adlandırdı. Trump kampanyası ise bunu gerekli bir sıfırlama olarak nitelendirdi. Ancak Ukrayna'daki sahada bu duraklama başka bir şey gibi hissettirdi. Bir ihanet. Trump'ın eski ulusal güvenlik danışmanı Keith Kellogg bu durumu bir metaforla tanımladı. En iki ay şekilde tarif etmem gerekirse bir eşeği burunlarından ikiye dört ile vurmak gibi dikkatlerini çekmiş olduk, dedi. Başka bir deyişle A B D, Kiev'i barış görüşmelerini düşünmeye zorlayabilir, isterse isterse de istemez. Sizce ne düşünüyorsunuz? A B D desteğini geri çekmeli miydi yoksa bu tehlikeli bir kumar mı?
Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşın, sohbet edelim. Ancak Amerika geri çekilirse kim öne çıkacak? İkinci Finlandiya'nın beklenmedik hamlesi, tarafsızlıktan eyleme on yıllardır Finlandiya bir şeyle tanınıyordu, tarafsızlık. Batı ile Rusya arasında denge kuran bir ülke doğrudan çatışmadan her ne olursa olsun kaçınıyordu. Ama şimdi bu değişti. Finlandiya sert bir şekilde devreye giriyor. Helsinki, Ukrayna'ya şimdiye kadar gönderdiği en büyük askeri yardım paketini açıkladı. Bu hamle hem NATO müttefiklerini hem de Kremlin'i şaşırttı. Peki, bir zamanlar tarafsızlığıyla gurur duyan Finlandiya şimdi neden öne çıkıyor? Bunu anlamak için tarihe geri dönmemiz gerekiyor. bin dokuz yüz otuz dokuzda Finlandiya Sovyetler Birliği'ne karşı yalnız kaldı. Sayıca ve silah bakımından dezavantajlı olmasına rağmen Kış Savaşı'nda yüz beş gün boyunca amansızca savaştı. Finlandiyalı askerler gerilla taktikleri ve kararlılıklarıyla Kızıl Ordu'ya ağır kayıplar verdirdi. Ancak maliyet yıkıcıydı. Finlandiya topraklarının yüzde onunu ve binlerce yaşamı kaybetti. On yıllar boyunca bu savaş Finlandiya'nın dış politikasını şekillendirdi. Rusya ile doğrudan çatışmadan kaçınmak için her ne gerekiyorsa, tarafsız kalmak, hazır olmak ama asla provoke etmemek. Soğuk Savaş döneminde bile Finlandiya Moskova'dan büyük ölçüde etkilenirken dikkatlice dengeli bir pozisyon aldı. NATO ile tam olarak uyumlu olmadı ama Sovyetler Birliği'ne de tam olarak güvenmedi. Sonra iki bin yirmi iki geldi. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali güvenlik illüzyonunu parçaladı. Aniden tarafsızlık artık bir seçenek değildi. iki bin yirmi üçte Finlandiya NATO'ya katıldı ve askeri ittifaklarda kalma konusundaki uzun süredir devam eden politikasını resmi olarak bozdu. Bu karar sadece politik değildi, kişiseldi. Eğer Ukrayna düşerse Finlandiya da sıradaki olabilir. NATO'ya katıldıktan sonra Finlandiya kendini güçlendirmek için hızla harekete geçti. Avrupa'nın en güçlü topçu gücünü kişi başına inşa etti, savunma harcamalarını iki katına çıkardı ve en şaşırtıcı şekilde Ukrayna'nın en büyük askeri bağışçılarından biri oldu. Rusya ile sekiz yüz mil sınırı olan Finlandiya sadece Ukrayna'yı değil kendini de savunuyor. iki bin yirmi dörtün sonlarına doğru Finlandiya'nın Güvenlik İstihbarat Servisi korkutucu bir uyarı yayınladı. Rusya siyasi hedeflerine ulaşmak için her türlü aracı kullanmaya hazır, agresif ve genişlemeci bir devlettir. Bu bir spekülasyon değildi, gerçek istihbarata dayanıyordu. Geçtiğimiz yıl boyunca sınır gerilimleri arttı. Rusya göçmenleri silahlandırarak belgesiz göçmen akınları gönderdi. Bu, Moskova'nın Avrupa'yı istikrarsızlaştırmak için daha önce kullandığı bir taktik. Avrupa Uzay Ajansı'ndan gelen uydu görüntüleri Rusya'nın Finlandiya sınırına yakın askeri pozisyonları güçlendirdiğini gösteriyor. Finlandiya hükümet ajansları yalnızca iki bin yirmi dörtte Rus bağlantılı gruplardan kaynaklanan siber saldırılarda yüzde üç yüz yirmi artış bildirdi.
Kremlin'in tehditleri Rus devlet medyası Finlandiya'yı NATO provokasyonu olarak açıkça tartıştı ve Ukrayna'ya desteği nedeniyle askeri sonuçlar konusunda uyardı. Finlandiya aynı hatayı iki kez yapmayı reddediyor. Geç kalmadan harekete geçiyor. Peki Finlandiya'nın askeri yardım paketinde ne var? Ve bu savaşın seyrini değiştirebilir mi? Ama önce her zamanki gibi beğen butonuna basmayı, kanala abone olmayı ve aşağıdaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Bu video ile ulaşımımızı büyük ölçüde artırıyor. Teşekkürler en iyi takipçiler. Üçüncü Finlandiya'nın askeri yardım paketinde ne var? Geçmişteki yardımlardan farklı olarak çoğunlukla Sovyet dönemi fazlalıkları veya hafif kullanılmış NATO silahları olan bu sefer Finlandiya yeni üretilmiş son teknoloji silahlar gönderiyor. Kağıt üzerinde Finlandiya hükümeti son sevkiyat hakkında neredeyse hiçbir şey açıklamadı. Finlandiya Savunma Bakanlığı'nın resmi açıklaması yalnızca bir şeyi doğruluyor. Bu paket Ukrayna'nın savaş kabiliyeti için önemli askeri ekipmanlar içeriyor. Silah listeleri yok. Asker konuşlandırma ayrıntıları yok. Yolda olanların dökümü yok. Aylar boyunca Rusya, batıdan gelen silah sevkiyatlarını savaş alanına ulaşmadan önce hedef alıyordu. Daha az ayrıntı verildiğinde Rusya'nın gelen silahları engellemesi, yıkama, sabotaj yapması veya karşı önlemler hazırlaması daha zor hale geliyor. Ancak savunma analistleri ve sızdırılan endüstri raporları Finlandiya'nın muhtemelen neler sağlayabileceğine dair bazı ipuçları sunuyor. Ve bu raporlar doğruysa bu yardım paketi savaşın seyrini değiştirebilir. Finlandiya'nın göndermesi muhtemel devrim niteliğindeki silahlar savaş alanında önemli bir etki yaratabilir. Patria, A M V, modern savaş için tasarlanmış son teknoloji zırhlı bir araçtır. Ağır zırhlıdır, hızlıdır ve son derece uyarlanabilir. Piyade taşıyıcı, mobil komuta merkezi veya monte edilmiş silahlarla ateş destek aracı olarak yapılandırılabilir. Zaten NATO kuvvetleri tarafından Afganistan'da kullanılıyor ve yedi Avrupa ordusunda hizmet veriyor. Ukrayna'nın hareketliliğini artırmasına ve savaş alanındaki dayanıklılığını güçlendirmesine yardımcı olabilir. Bu sırada Ukrayna ağır araç kayıpları yaşamıştır. Bir diğer önemli varlık ise Finlandiya'nın gelişmiş topçu sistemleridir. Bu sistemlerin Fransa'nın Sezar kendinden tahrikli obüsleriyle rekabet ettiği söyleniyor. Geleneksel çekili topçuluktan farklı olarak bu sistemler birkaç dakika içinde ateş edip yer değiştirebilir, Rus karşı saldırılarına karşı savunmasızlığı azaltır. Finlandiya, Soğuk Savaş dönemi savunma stratejisinin bir mirası olarak Avrupa'nın en büyük topçu rezervlerinden birine sahiptir. Rusya'nın topçu avantajı, Ukrayna'nın en büyük zorluklarından biri olduğu için bu gelişmiş sistemlerin alınması, Ukrayna'nın Rus uzun menzilli saldırılarını etkisiz hale getirmesine ve savaş alanındaki dengeyi değiştirmesine yardımcı olabilir. Tremos, yüz yirmi milimetrelik havan sistemi, hit and run taktikleri için tasarlanmış bir diğer potansiyel eklemeyle birlikte geliyor. Son derece hareketli ve hızlı bir şekilde konuşlandırılabilir ve geri çekilebilir. Kurulumdan sonra altmış saniye içinde ateş edebilir, dijital ateş kontrolüyle yüksek hassasiyet sunar ve Rus karşı ateşi gelmeden önce hızla yeniden konumlanabilir.
Geleneksel havanlardan farklı olarak Tremoz sistemi hareketliliği artırarak pusu saldırıları, kentsel çatışmalar ve Rus tedarik hatlarını bozmak için idealdir. Finlandiya'nın yardım paketi sadece daha fazla silah sağlamakla kalmıyor. Aynı zamanda Ukrayna'nın cephaneliğini modernize etmekle ilgili. Yüksek teknoloji, mobil ve uyumlu ateş gücüyle Ukrayna, savunma odaklı hayatta kalmaktan saldırgan atılımlara geçebilir. Finlandiya'nın askeri yardıma yaklaşımı hakkında ne düşünüyorsunuz? Daha fazla ülke son teknoloji destekle mi hareket etmeli, yoksa gizlilik mi en iyisi? Düşüncelerinizi aşağıda paylaşın. Bu yardım paketi Ukrayna'nın bir sonraki büyük karşı saldırısının başlangıcını işaret edebilir. Ama Rus süper gücü mevcut duruma nasıl tepki verecek? Dördüncü Rusya'nın sonraki hamlesi iki yılı aşkın bir süredir. Dünya Ukrayna'nın Rusya'nın tam ölçekli işgaline karşı mücadelesini izliyor. Şehirler bombalandı, milyonlarca insan yerinden edildi ve on binlerce insan hayatını kaybetti. Ama Ukrayna kaybederse ne olur? Eğer Moskova bu savaşı kazanırsa hırsları Kiev ile sınırlı kalmayacak. Sonuçları Ukrayna'nın sınırlarının çok ötesine uzanacak ve Finlandiya sıradaki hedef olabilir. Bu bir spekülasyon değil, bu Finlandiya'nın kendi istihbarat ajansı Supo'dan gelen bir uyarı. Rusya, Ukrayna'daki savaşını bitirdikten sonra saldırgan hırslarını Finlandiya'ya yönlendirebilir. Peki bu sadece en kötü senaryo mu? Yoksa Finlandiya gerçekten Rusya'nın hedefinde mi? Hadi inceleyelim. Eğer Ukrayna düşerse Avrupa'daki güç dengesi dramatik bir şekilde değişir. Rusya'nın askeri gücü serbest kalacak, yüz binlerce savaş tecrübesine sahip asker aniden yeniden konuşlandırılabilir hale gelecek. NATO'nun güvenilirliği büyük bir darbe alacak. Eğer Batı, Ukrayna'da Rusya'yı durduramazsa Finlandiya gerçekten NATO'nun korumasına güvenmek zorunda kalabilir. Moskova etkisini Avrupa'nın derinliklerine yayabilir. Yenilmiş bir Ukrayna, Kremlin'e NATO'nun doğu sınırlarından sadece birkaç mil uzakta bir ileri karakol sağlayacak bir Rus kuklası devleti haline gelebilir. Bu, Finlandiya'yı tehlikeli bir konuma sokar. iki bin yirmi üç itibarıyla Finlandiya, Rusya ile NATO'nun doğrudan kara sınırının yarısından fazlasını paylaşıyor. sekiz yüz milin üzerinde potansiyel çatışma noktası var ve uyarı işaretleri zaten başlamış durumda. Finlandiya, konvansiyonel bir işgal beklemek için hazırlanmıyor. Çatışma zaten başladı, sadece farklı bir biçimde. iki bin yirmi üçün sonlarında Finlandiya, Rusya'nın kasıtlı olarak belgesiz göçmen akınlarını sınırına yönlendirmesi üzerine doğudaki çoğu sınır geçişini kapatmak zorunda kaldı. Bu, Kremlin'in Polonya, Litvanya ve Belarus'a karşı daha önce kullandığı klasik bir istikrarsızlaştırma taktiği. Finlandiya ayrıca iki bin yirmi dörtte Rus hacker gruplarına bağlı siber saldırılarda yüzde üç yüz yirmi gibi şaşırtıcı bir artış bildirdi. Bu saldırılar bankaları, enerji şebekelerini ve askeri altyapıyı hedef alıyor. Aynı zamanda Finlandiya istihbaratı, ülke içinde bölünme yaratmayı amaçlayan Rus destekli etki kampanyalarını izledi. Özellikle NATO üyeliği ve Ukrayna'ya destek konusunda. Amaç, kamu iradesini zayıflatmak ve belirsizlik yaratmaktır. Bunlar izole olaylar değil.
Bunlar NATO'nun nasıl tepki vereceğini görmek için Finlandiya'nın savunmalarını test eden kasıtlı denemelerdir. Ve eğer Rusya Ukrayna'dan kurtulursa burada durmayacak. Sonraki aşamayı anlamak için Moskova'nın Finlandiya'yı nasıl algıladığına bakmamız gerekiyor. On yıllar boyunca Finlandiya tarafsızlığı koruyarak Doğu ile Batı arasında bir tampon devlet olarak hareket etti. Ancak bu iki bin yirmi üçte Finlandiya'nın NATO'ya katılmasıyla değişti. Bu Rusya için bir kırmızı çizgiyi aştı. Rus devlet medyası hemen Finlandiya'nın NATO üyeliğini bir provokasyon olarak nitelendirdi. Kremlin, Finlandiya'nın eylemleri için askeri sonuçlar konusunda uyardı. Putin, Finlandiya'yı bölgesel güvenliği istikrarsızlaştırmakla suçladı. Ancak söylemin ötesinde Moskova'nın gerçek kaygısı stratejik. Finlandiya'nın NATO üyeliği Rusya'nın önemli bir seçeneğini kapatmış oldu. Önceden Rusya, Baltık ülkelerinde veya Doğu Avrupa'da saldırganlık başlatabilir, Finlandiya'yı doğrudan dahil etmeden hareket edebilirdi. Artık NATO'ya yönelik herhangi bir saldırı otomatik olarak Finlandiya'yı da savaşa dahil eder. Bu da Finlandiya'yı acil bir askeri hedef haline getiriyor. Peki Rusya bir sonraki hamlesinde ne yapabilir? Zaten artan siber saldırılar ve sabotajlar daha da yıkıcı hale gelebilir. Tasarlanmış çatışmalar veya küçük ölçekli askeri provokasyonlar NATO'nun tepkisini test edebilir. Ekonomik savaş, ticaret yollarını kesmek ve tedarik zinciri kesintileri dahil olmak üzere bir olasılık da mevcut. Ama en kötü senaryo doğrudan askeri bir çatışmadır. Eğer Rusya NATO'yu zayıf görürse, eğer ittifakın tereddüt edeceğine inanırsa, Moskova tam ölçekli bir işgalden önce Finlandiya'ya karşı harekete geçebilir. Ukrayna'da başladığı gibi işaretlenmemiş birlikler, yanlış bilgi kampanyaları, sahte bayrak operasyonları ve Batı'nın tepki vermeden önce tırmanan küçük ölçekli sınır anlaşmazlıklarıyla. Modern savaş her zaman tam ölçekli bir işgalle başlamaz. Genellikle küçük, hesaplanmış hareketlerle başlar. Ta ki aniden, durdurmak için çok geç olana kadar. Finlandiya sınırlarını güçlendiriyor, askeri savunmalarını artırıyor ve Ukrayna'ya silah gönderiyor. Finlandiya yalnız mı hareket ediyor? Yoksa bu daha büyük bir şeyin başlangıcı mı? Çünkü Finlandiya haklıysa, eğer Rusya Ukrayna ile durmuyorsa o zaman NATO bir dönüm noktasında. Ya Avrupa doğu savunmalarını güçlendirip yeni bir caydırıcılık çağına hazırlanacak ya da Rusya tekrar iterek sınırlarını test etmeye devam edecek. Beşinci NATO'da güç kayması mı? Avrupa'nın yeni rolü geçmişten günümüze NATO'nun tartışmasız bir lideri vardı. Amerika Birleşik Devletleri. Savaş patlak verdiğinde Washington rotayı belirliyordu. Krizler ortaya çıktığında Beyaz Saray son kararı veriyordu. Ama şimdi bu dönem sona eriyor olabilir. A B D'nin Ukrayna'dan geri çekilmesiyle birlikte bir güç boşluğu oluştu ve Avrupa bu boşluğu doldurmak için devreye girdi. Finlandiya'nın şimdiye kadar gönderdiği en cesur askeri yardım paketi NATO'yu yeniden tanımlayabilecek bir değişim. Yıllardır Amerika Birleşik Devletleri Ukrayna'nın hayat kaynağıydı. Javelin füzelerinden HIMARS roket rampalarına kadar Washington başka hiçbir ülkeden daha fazla silah sağladı. Biden yönetimi iki bin yirmi dörtün sonuna kadar Ukrayna'ya toplam yetmiş beş milyar dolar yardım taahhüt etti.
Ama sonra yirmi Ocak iki bin yirmi beşte yeni A B D yönetimi askeri yardımlarda bir duraklama duyurdu ve stratejik bir yeniden değerlendirme ihtiyacını öne sürdü. yirmi Şubat iki bin yirmi beşte A B D, Ukrayna ile kritik savaş alanı istihbaratını paylaşmayı durdurdu. yirmi Mart iki bin yirmi beşte savaşın başlangıcından bu yana ilk kez Avrupa ülkeleri topluca A B D'yi askeri yardımlarda geride bıraktı. Kiel Ekonomi Enstitüsü'nden gelen bir rapora göre iki bin yirmi dörtün sonuna kadar Avrupa, Ukrayna'nın en büyük bağışçısı olarak A B D'yi geride bırakmıştı. Bu bir tesadüf değildi. Avrupa, Washington'ı beklemiyordu artık. Finlandiya'nın Ukrayna'ya yaptığı devasa silah sevkiyatı sadece Kiev'e yardım etmekle ilgili değildi. Bu bir mesajdı. Eğer A B D liderlik etmeyecekse, edecekse Avrupa eder. on yıllardır Avrupa ülkeleri askeri strateji konusunda Amerikan liderliğine güveniyordu. Ama şimdi Finlandiya'nın cesur hamlesi akıntının döndüğünü gösteriyor. Ve bu sadece Finlandiya ile sınırlı değil. Almanya, Fransa ve Birleşik Krallık benzeri görülmemiş hamleler yapıyor. Almanya yıllarca süren askeri yetersizlikten sonra Berlin yüz milyar dolarlık bir savunma genişlemesini onayladı. Şimdi Ukrayna'ya en büyük silah tedarikçilerinden biri ve ortak bir Avrupa hava savunma sistemi oluşturma çabalarına öncülük ediyor. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, Avrupa'nın A B D geri çekilirse kendini savunmaya hazır olması gerektiğini uyardı. Fransa şimdi Leclerc tankları, uzun menzilli füzeler ve Doğu Avrupa'daki güvenliği artırma taahhüdünde bulundu. Birleşik Krallık, Doğu Avrupa'daki askeri varlığını genişletti, binlerce asker gönderdi ve Ukrayna'ya daha gelişmiş silahlar, Storm Shadow füzeleri de dahil olmak üzere gönderdi. Modern tarihte ilk kez Avrupa ülkeleri Washington'un onayını beklemeden bağımsız stratejik kararlar alıyor. Tarihsel olarak NATO, Amerikan liderliğinde bir ittifaktı. Ancak A B D'nin öncelikleri Pasifik ve Çin'e kayarken bazı Avrupa liderleri kendi güvenliklerini kontrol etme zamanının geldiğine inanıyor. Avrupa nihayet kendi savunmasından sorumluluk mu alıyor, yoksa bu sadece A B D'nin tereddütüne geçici bir tepki mi? Bazı uzmanlar bunun temel bir değişimin başlangıcı olduğunu düşünüyor. Son NATO strateji raporunda analistler Avrupa'nın A B D katılımının garanti edilmediği bir geleceğe hazırlık yapması gerektiğini öne sürdü. Daha güçlü, daha birleşik bir Avrupa savunma sistemi. A B ülkelerinden artan askeri harcamalar ve NATO'da Avrupa merkezli karar alma sürecine geçiş ama daha karanlık bir senaryo da var. Eğer Avrupa ülkeleri tam A B D desteği olmadan liderlik etmek zorunda kalırsa kendi başlarına Rusya gibi tehditleri caydırabilirler mi? Şu anda güç dengesi değişiyor. Finlandiya, Almanya, Fransa ve Birleşik Krallık öne çıktıkça Avrupa, Washington'un harekete geçmesini beklemeyeceğini kanıtlıyor.
Amerikan liderliği olmadan Rusya'ya karşı durmaya hazırlanan bir Avrupa merkezli ittifak, sonraki ne olacak? Takipte kalın. Altıncı sonraki ne olacak? Üç olası senaryo var. Her birinin kendi riskleri, sonuçları ve Avrupa'daki savaşın geleceğini şekillendirme potansiyeli var. İlk olasılık, Ukrayna'nın Finlandiya'nın silahlarını kullanarak bir karşı saldırı başlatması. Son zamanlardaki aksiliklere rağmen Ukrayna mücadeleden çıkmış değil. Finlandiya'nın askeri yardım paketi gizli tutulmuş ama gelişmiş topçu, zırhlı araçlar ve uzun menzilli havanlar içermesi bekleniyor. Bu, duraklamayı kırmak için kritik bir fırsat sunabilir. Ukrayna, bu yeni teslim edilen silahları yorgun cephe hatlarını güçlendirmek, Rus savunma pozisyonlarını zayıflatmak için topçu yeteneklerini artırmak ve özellikle Doğu, Ukrayna ve güneyde ilerlemek için zırhlı birlikleri konuşlandırmak için kullanabilir. Eğer Ukrayna momentum kazanırsa Rusya'yı savunmaya zorlayabilir. Bu, Moskova'nın aktif olarak kaçınmaya çalıştığı bir durumdur. Finlandiya'nın silahları durumu değiştirecek eksik parça olabilir mi? Ancak risk yüksek. Rusya, Ukrayna şehirlerine saldırılarını artırabilir ve sivil kayıpları artırarak Kiev'e baskı yapabilir. Eğer Ukrayna'nın karşı saldırısı başarısız olursa, Batı'nın güveni sarsılabilir ve gelecekte Avrupa yardımları azalabilir. İkinci senaryo, Rusya'nın Finlandiya'ya karşı misilleme yapması ve Kuzey Avrupa'daki gerilimleri artırmasıdır. Moskova için Finlandiya'nın eylemleri sadece Ukrayna ile ilgili değil, gelişmiş silahlar göndererek Finlandiya doğrudan Rusya'yı zorluyor, Kremlin'den gelen tekrar eden uyarılara rağmen. Rus bir yanıt birden fazla biçimde olabilir. Finlandiya hükümet sistemlerine, askeri ağlara ve enerji altyapısına yönelik siber saldırılar, iki bin yirmi iki öncesinde Ukrayna'ya karşı başlatılanlara benzer şekilde artabilir. Rusya, Finlandiya sınırına asker konuşlandırabilir ve NATO'nun karşılık vermesini zorlayabilir. Silahlandırılmış göç zaten Finlandiya'ya karşı kullanılan bir taktik, hibrit savaş çabalarının bir parçası olarak iç istikrarsızlık yaratmak için yoğunlaştırılabilir. Finlandiya, NATO'nun zamanında e, tepki vermeden önce Rusya ile doğrudan bir çatışmanın içine girebilir mi? Riskler çok büyük. Finlandiya tam bir NATO üyesi olarak ittifakın e, kolektif savunma şemsiyesi altındadır. Eğer Rusya e, çok ileri giderse NATO doğrudan bir çatışmaya zorlanabilir ve bu ittifakın karşılıklı savunma maddesi olan madde beşi tetikleyebilir. Bölgesel bir çatışma patlak verebilir ve İsveç, Baltık ülkeleri ve Polonya askeri hazırlıklara daha derinlemesine girebilir. Eğer Finlandiya bir Rus hedefi olursa Avrupa'nın güvenlik manzarası bir gecede değişebilir. Üçüncü olasılık, A B D'nin pasif kalması ve Avrupa'nın NATO'nun stratejisini tam kontrol altına almasına izin vermesidir. NATO tarihindeki ilk kez Amerika Birleşik Devletleri bir Avrupa savaş çabasını yönetmekten geri çekildi ve Avrupa öne çıkıyor. Almanya, Fransa, Birleşik Krallık ve Finlandiya, Ukrayna için askeri yardım programlarını genişletmeye devam ediyor. Avrupa NATO üyeleri bağımsız savunma ağlarını güçlendiriyor, askeri üretimi artırıyor ve stratejik koordinasyonu sağlıyor.
A B, NATO'nun bir sonraki hamlelerini belirlemede lider bir rol üstleniyor. Bu, modern tarihte eşi benzeri görülmemiş bir durum. On yıllardır Avrupa güvenliği A B D'ye bağlıydı. Ancak bu denklem değişiyor. Bu, NATO'nun dönüşümünün başlangıcını işaret edebilir. Avrupa artık Washington'un onayını beklemeden harekete geçiyor. Ancak riskler de var. Eğer Avrupa etkili bir şekilde liderlik etmekte zorlanırsa, NATO'nun birliği ve caydırıcılık kapasitesi zayıflayabilir ve gelecekteki tehditlere karşı karşı koyma yeteneği belirsiz hale gelebilir. Rusya, Avrupa'nın kararsızlığını istismar etmek için fırsat görebilir ve NATO üyelerini bölmek için propaganda ve hibrit savaş kullanabilir. Peki hangi senaryo en olası? Bu olasılıkların her biri küresel güvenliği yeniden şekillendirme potansiyeline sahip. Dünya daha güçlü bir NATO'ya mı yoksa daha tehlikeli ve belirsiz bir geleceğe mi doğru gidiyor? Bunu öğrenmek için zamana ihtiyacımız var. Sonuç. Eğer bugünkü videoyu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı ve kanala abone olmayı unutmayın. Destekleriniz bizim için çok önemli. Şu anda ekranınızda beliren videoya tıklayın. Bu içeriği çok seveceğinize eminim. Kanalımızda görmek istediğiniz bir sonraki ülke hakkında yorum yapmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Aramıza katıldığınız için teşekkür ederiz. Daha ilginç videolar için yorum yapmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.